Merhaba arkadaşlar. Bugün 3. Sınıf çarpma işlemini göstereceğim. İlk olarak 56'yı 2'ye böleceğiz. Şöyle biraz daha uzun yapalım. 2'ye böleceğiz. Şimdi ilk olarak 5'e soracağız. İçinde kaç 2 var? 1, 2. Bu 2 tane 2 varmış. 2 buraya yazacağız arkadaşlar. Sonra 2 kere 2 4. 4'ü buraya yazacağız. Bunu çıkarıyoruz. 6. 6'yı direkt indireceğiz. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. <clears throat> Tabii yine komşuya gitmeyi unutmuyoruz. Tabii birler basamağında. <clears throat> Bir dakika. Böyle yapalım, kafanız karışmasın. Şimdi şunu da yapalım. Karıştıranlar olabilir çünkü. Sonra 16 oluyor. Şimdi 16'ya soralım. İçinde kaç 2 var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 8. 8 yazacağız. Ama 8'i sağ tarafa yazacağız. Yani buraya. Şimdi yani buraya. Birler basamağına sağ tarafa, buraya ve birler basamağına 8 yazacağız. Ama bu burada geçer sadece. Sonra 8 kere 2, 8, 16. 16. 16'yı yazıyoruz. Çıkarıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Sonra 28. İşte bizim için tam burası önemli. Burası bizim kalp köşemiz. Her zaman burası önemlidir arkadaşlar. Unutmayın. Bir de küçük çocuklar için de süsleyebilirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yardımcı olabilmişimdir.